Tebrik ediyorum seni. Hocam da tebrik ediyorum.
Evet.
Gökçe'cim, hayallerinden vazgeçip Hümeyra'ya nefes olduğun için teşekkür ederiz. Bu senin ödülün.
Bisiklet paranı biriktirip Hümeyra'ya verdiğin için iki tane gönüllümüz de bu mükafatı senin bisikletle ödülleniyor. Güle güle kullan.
Öğretmenim bize Hümeyra Nefes Ol kampanyasını anlattı ve ben çok üzüldüm. Ee, Kumarımdaki parayı getirmek istedim ve annemgile söylemeden önce getirmeyi düşündüm. Annemgilden izin aldım ve getirdim. Ben de bisikletimi sonra alabilirdim ama yarın belki yaşayamazdı gibisinden şeyler söyledim.
Tamam.
O benim kardeşimin yerinde olabilirdi. Hmm. Herkes iyilik yapmalı.
Hepimizin bildiği gibi e, basında da yer alan Hümeyra Topal Antalya'da ikamet ediyor. S M A hastası. Okulumuzda da e, Hümeyra için bir e, yardım kampanyasının duyurusu yapılıyor. Öğrencimiz e, Gökçe e, bu yardıma kayıtsız kalmıyor. E, kendi bisiklet almak için biriktirdiği kumbarasındaki parayı Hümeyra için e, bağışlıyor. E, bunu e, öğrenen hayırseverimiz e, öğrencimize bir bisikletini hediye ediyor. E, buradan şu sonucu çıkarıyoruz. İyilik yapan iyilik bulur. E, Hümeyra bunu en, e, Hümeyra için bağışta bulunan Gökçe buna en güzel örnek. E, ben öğrencimize bu duyarlı davranışından dolayı teşekkür ediyorum.
Ee, bisiklet parasını getirdiğini kendisi söylemedi. Sadece annesiyle iletişim kurduğumda ben öğrendim. Ama gerçekten çok duygulandım. Çok yüce bir duygu. Hayallerinden vazgeçip Hümeyra'yı ertelememesi çok güzel bir duyguydu. Ee, ve o kadar güzel bir çocuk ki kendi bisiklet param demedi. Belki onu kabul etmeyiz diye. Sadece getirdi bana, annem bunu gönderdi, zarfın içine koymak istiyoruz dedi.
Şimdi kızım öğle arasıydı, e, okuldan geldiğinde öğretmenin anlatmış. Zaten grubumuzda vardı. Gruptan yazmıştı öğretmenimiz bağış yapmak isteyenlere zarf göndereceğim diye. Ben yazmamıştım. E, kızım geldi, e, dedi ki anne ben para yardım etmemiz gerekiyor dedim. Kızım dedim ben de bu sıralar durumumuz müsait değil. Belki başka zaman. O zaman dedi ki ben kumbaramdaki parayı götüreceğim. Kızım sen onunla bisiklet alacaksın dedim. Ee, olur mu öyle şey? Bisikleti de ben sonra da alabilirim ama Hümeyra'nın sonrası yok dedi. Ee, biz babasıyla birlikte donduk. <laughs> Yani üstüne söyleyecek söz bulamadık tabii ki. Kendi paran, sen bilirsin. Gidiyorsun ama dedim ben zarfı istemiyorum. Öğretmenine bana ne anlattıysan aynısını anlatacaksın dedim. Tamam dedi, gelmiş öğretmenine anlatmış. Öğretmeni de kabul etmiş sağ olsun. Öğretmenimiz çok iyi. Öğretmenimiz e, olmasa belki biz bunu yaşayamazdık şu anda. Çocuğu öyle bir işlemiş, yüreğine öyle bir kazımış ki çok üzülmüş.